Malik Paşazade! Sen hak ettiğin yere gidiyorsun. Ama merak etme, kızlarının abisi benim. Kimse onlara dokunamaz.
İş konuşacaktınız, sizi dinliyorum.
Madenin yarısına talibiz.
O maden babamdan bana emanet.
Ne güzel olmuşsun sen böyle.
Benden böyle mi intikam alacaksın Davut? Sen yalnız öleceksin Ali. Bu dünyada seni kimse sevmeyecek.
Ben sana ortaklık teklif ediyorum. Sana kendimi affettirmek için ne gerekiyorsa yapacağım.
Ben mi Ali Gerik mi?
Kanunsuz Topraklar yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.